Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, oyununuza nasıl arka plan yaparsınız onu göstereceğim. Tabii ki de yanımda ablam var. Hoş geldin de.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bu kan
Bugün ne yapacak diyorsan, bugün ne yapacağız diyorsanız zaten kardeşim az önce söyledi ama ben de yine söyleyeyim.
evet.
Ee, oyunlarımızın arka planını nasıl değiştiririz?
Arka Evet.
Öncelikle bunun için Opera lazım.
Aynen. Opera.
Yoksa diğer tarayıcılarda olmuyor.
O, onlardan da e, olur bence, olur olur.
Diğer tarayıcılarda olmuyor. Bence olmaz.
Benim bildiğim oluyor.
Neyse.
Kesin kesin kesin.
Şimdi öncelikle
İlk olarak mesela Wormaxio'yu deneyelim değil mi?
bunu nasıl ekleyeceğiz? Öncelikle Wormaxio'yu sil. Sil oradan, kaldır.
Tamam. İlk olarak buradan çöp tuşunu taşı deyip
Şimdi buradan bir site ekle diyorsunuz ve adına Wormaxio yazıyorsunuz.
istediğiniz serbest.
Slither nokta io, Slither nokta io, Super X I O, her şey olsun.
Evet, şimdi Wormaxio'yu basıyoruz ve burada kalp işareti var arkadaşlar.
Üstüne tıklıyoruz. Giriyoruz. İşte bak, sadece Opera'da var diyorum sana. Bak bu diğer tarayıcılarda var mı kalp şeyi?
Evet. Var, var, var. Evet var arkadaşlar.
Sil de, sil de, sil de.
Ee, zaten sildiğimizde yine eklememiz lazım. Öyle, ee, buradan istediğiniz resim yapabilirsiniz. Buradan çevirebilirsiniz. Ben size göstereyim.
Yap mesela şunu yap.
Bakın bunu mesela buna bitti diyelim arkadaşlar.
Yok. Hayır hayır, bu zaten yap.
Gördüğünüz gibi Wormaxio'nun şeyi oldu.
Şimdi Slither nokta io'ya gelelim.
Başkasını yapalım.
Slither nokta io'yu.
Evet, Slither nokta io'ya gelelim. Slither nokta io'yu niye yapmadıysam Slither nokta io'yu açalım arkadaşlar. Buradan kalp işaretine tıklayalım. Ee, Google'dan da olur.
Bakalım onun
Çünkü Google'da da böyle kalp işareti var.
resimler yüklensin.
Evet, yüklendi gördüğünüz gibi. İstediğiniz yapabilirim. Ben daha yeni bakıyorum Slither nokta io'da böyle resimler olduğunu. Bence bu iyi.
Bu. Bitti.
Bitti.
Bakalım.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu.
Geldi.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Splixio. Splixio da yapalım bitsin.
Evet. Sonra Super X I O'da yapalım mı?
E, iyi oyunlarını yapıyoruz. Diyelim yani kısaca.
Biz iyi oyunların arka planını değiştiriyoruz bu videoda. Hadi yapsana.
Evet. Yükleniyor.
Ha.
Çünkü bastım gördüğünüzde.
Olmadı. Tekrar gir.
Evet, tekrar. Ee, aslında çok kolay değil mi? Bizde e, çok arkadaşlar e, yorumlara küfür yazmayın. Çünkü bize e, bile, e, bazı şeyleri bilen videolar da olur, bilmeyen videolar da olur değil mi?
Aynen. Bence bunda ha.
Yani biz biliyoruz, küfür etmeyin.
İleri. Bence en baştaki bence.
Aynen. Hep en baştaki güzel oluyor.
Bir de Super X I O yap. Bence Alicio ben açmıyor ama.
Alice I O da var. Alice I O açıyor.
Gir o zaman.
Arkadaşlara gösterelim. Bazıları bilmeyebilir nasıl oyunun şey yaptığını.
Evet, videomuz da biraz uzun olsun. Yani hemen bitirmeyelim videoyu.
Evet. Hem arka plan nasıl olur onu gösterdik.
Bunu yapmayalım.
Hı, oldu.
Dur resmi gelsin. Hadi. Neyse.
Boş ver, boş ver, bunu yapmayalım. Süper X'yo ekle.
Aynen zaten. Neresi süper istiyor?
Bence daha fazla karışık olmasın.
Aynen.
Alicio'yu sil oradan. Çünkü çok fazla karıştı burası.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz e, bu videoda I O, I O oyunlarının arka plan, yani a, oyunlarının arka plan resmini değiştirdik.
Evet. Şunu da.
Yani Opera'da bu bence bildiğim kadarıyla var ama diğer tarayıcılarda var.
Hayır, Opera'da değil. Google'da da var.
Diğer tarayıcılarımızda var mı bilmiyorum.
Var, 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 var. Var, var. Var. Evet arkadaşlar var. Ee, iyi oyunlarda illa yok. Mesela başka şeylerde de olur.
Başka şeylerden.
Mesela Minecraft'ta da M C skin mesela şeylerinde de deneyelim.
Gir ona da göster.
Ee, gördüğünüz gibi kalp işareti. Gördüğünüz gibi.
Bu sadece internet şeyleri için. İnternetteki programlar ve başka şeyler için.
Mesela ee, şöyle ee, bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şey yapıyorsunuz siz.
Sonra Minecraft'ta bir yedi iki sürümüne giriyorsunuz.
Oluyor.
Oluyor. Adı tabii oraya yazıyorsunuz. Ama şimdi bizim konumuz olmadığı için bu videoyu burada sonlandırıyoruz.
Evet. Aynen. Evet. Aynen.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir.
Aynen.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, aynen. Arkadaşlar e, hem arka plan nasıl yapılır gösterdik bize. E, Alicia açılsaydı onu da gösterirdik ama Minecraft'ta e, skin'i de gösterdik. Bar, ama e, biz belki e, yine böyle çekeriz, detaylı anla, anlatım yaparız çünkü belki e, tam anlamayabilirsiniz siz, değil mi?
Söyledik. Evet.
Evet.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.